Arkadaşlar merhaba. Bugün Tinkerer nasıl alınır onu göstereceğim. Ve iki kişi var yanımda. Eymen'le Furkan diyebilirim. Oha, birinde Furkan diye birinde Little Bones var. Tinkerer nasıl alındığını göstereceğiz ama ilk V S atacağız. Hadi V S hadi. Serbest. Bakalım ne almışlar. Bir Little Bones, biri Gravity. Gravity ile beni yenemez. Ben de Retro var bende. Retro gel buraya. Ben de uzaktan vururum. Aa. Arkadaşlar işlemiyor. İyi düşmüş. Ama tabii bu işleyecek ve nasıl Gökalp susar mısın? <laughs> Ve atladı. Yes. Rattle Bones almış. Çok güzel, evet. Evet, bu çok güzel. Çok iyi. Hayır. Dur, zıpla. Bana sürecek. Aha. Hayır hocammış. Ben yine sıyrı, sıyrılacağım. Üçümüz.
Üç.
Üçümüz.
Oo, Bedwars.
Gel buraya.
Bedwars pek iyi oyun. Hadi abi seni buradan çıkalım.
Yes. Kurtuldum. Vur. Üzerine binelim.
Dur Ne, ne oldu lan?
Hayır. <laughs> Uçtu.
Hmm.
Arkadaşlar birazdan söyleyeceğim bu arada. Ama
Ben sana şimdi. Kafamdakini kır.
hayır. Ayağını jen aldım. <laughs> Arkadaşlar öğrenmemişim. Oynayamam.
Şaka gibi lan.
Oynamayı da öğrenmemişim.
Sahip.
E, yapıştır. Ne yapıyorum?
Yer altından al çıkar.
Hayır. Arkadaşlar retro öldü.
Abi haftanın iki günü niye video çekmiyorum?
Hayır.
Mantıklı.
Yuh be. <laughs>
Mantıklı.
Çıklı karşı. Bak ben yemek yapıyorum.
Ve bay bay. Oha.
Yemek yapıyorum.
Beni kovalıyor.
Hayır.
Hayır.
Gel. Hayır.
Ne almış? Berserk anladım. <laughs> Ne dediğine rah dediğine göre Berserk. Şimdi. Hayır.
Yalan gösterme. Helak yeter.
Ben seni uzaktan öldürürüm. Ben seni yakından mı öldüreceğim? Hayır.
Fireman.
What? <laughs> Hadi be. Şimdi bakın benim taktiğim var.
Mükemmel.
Bunu bilen vardır.
Blaze. Blaze. Git yanımdan Blaze.
Aa yemedi. <laughs>
Hop.
Uç bay bay.
Bir tane de şunu atalım.
<laughs> Uç. Sen de öldün mü?
Al.
Oha.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Bakın benim bildiğim bir bug var arkadaşlar. Bakın.
Al, alın bunu kırın Bunu kır.
Girerken ya, yapamadım.
Haram haram. Haram haram.
Bug, bug var. Gökalp susarsan. Böyle bir bug var arkadaşlar. Öyle kazanıyorsunuz yarışı ölmezsiniz.
Ya bana
Aa ben yapmıyorum. Artık zaten yarışa girmiyorum. Ne diyor bu ya? Ay vay.
bu kız niye benim evime?
Ne diyor? Evet.
Ama yemek yapıyorum çok acı.
Hadi. Şimdi <laughs> ha, şey almış.
Ay başladım.
Yemem ben bunu yemem. Bakın şimdi ne yapacağım?
Başladım arkadaşlar. Bunu çok acı yemek yapıyorum.
Aa.
Böyle adam gibi.
Gel buraya.
Beni her şey benden olma.
Ne bakalım onu korkuttum ve şimdi.
Ay git git.
Diğer video muhtemelen arkadaşlar beş beş like gelirse.
Çocuğum benden beni öldürecek.
Hayır nasıl yapamadım.
Benim aldığım yemek boş.
Bir tane oyun var. Söylemeyeyim.
Kimse.
Dur söyleyeyim adını unuttum. Bıçak topu bir şey. Ee, Gökalp kapıyı kapatır mısın?
Benim yerine bin yedi yüz yedi.
Gökalp kapıyı kapatır mısın?
Hadi masaya.
Ya videodayım.
Abim videoda abimi şımartma çocuğu.
Hayır. <laughs> Tersten vururum ben de seni atarım. Ne oldu?
Artık
Ha, ne oldu?
bu ne lan?
Ya bu niye hep çıkıyor, korkuyor. Korkuyorum ben.
Diğer, diğer videomuz Berserk olsun.
Ha, ya o karakter.
Var.
Ben bunlarla bir şeyler yaparım. <laughs>
Tutmaz.
Alırsın.
Tutmaz. Arkadaşlar Tinkerer nasıl alınır söylüyorum. İlk olarak Roblox'a ihtiyacınız var. Roblox portal oluşturacak null aldığımız yere yine birazcık ilerleyeceksiniz. Başka bir tane kapı var. Başka yapanların videosundan izleyebilirsiniz. Bu kapıdan giriyorsunuz. Kapı şey taş duvar bir yer var. Orayı açıyorsunuz. Sonra bir düğme yeri var. Yani buton var. Yerde basılı basıyoruz yani. Onun gibi. Oradan da şey açıp kapıyı siz de gidebilirsiniz direkt. Sonra merdivenden aşağı iniyorsunuz o kapının sonrasında. Orada da şalter var. Şalteri açıyorsunuz kapıyı oradan. Şalteri indirip sonradan orada dört kişilik basma yerleri var. Herkes basıyor. Sonra bir kişi gidebiliyor aralarından ve Tinkerer'i alıyor. Şu yanımdaki böyle olmuş niyeyse. Rasa çeksem düzelmedim. Şu yanımdaki robu da alabiliyorsunuz bedavaya. Evet, hemen birazcık da oynayalım. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. Şimdi normal server'a girdik. Azıcık da normal serverda oynayıp videoyu kapatacağız. Şimdi ne alsam ne alsam retro oynadım bir sürü bir süre. Şimdi Tinkerer ya da Null. Null oynayalım arkadaşlar şimdi. Null alayım ben. Şimdi Null.
Ben sana
Null. Null.
hemen tekrar yapayım. Ben farklı bulmuş gibi hissediyorum.
Hadi istiyorsanız dedim. Herkes birbirine vursun.
Son oynayacağım. Son oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum.
Hayır arkadaşlar bakın böyle oluyorlar.
Ama çok heyecanlıyım.
Eğer Null onları yakalarsa.
Heyecanlı sıra. Hadi. Başladı.
Gel buraya.
Hadi artık başlayalım.
Gel buraya.
on altı Az kişi yok.
Aa, gel buraya Furkan.
Abi abi aslında çok çok kişi yok.
Ne almış? Ha. Akrobat almış. Hayır.
Hani Doruk da işte
Oha, şeyini bulmuş. Zor.
O çok çıktı.
Zor.
Doruk çıktı.
Ben fiş alıyor. Nasıl? Çok güzel almış. Acaba hangi? Şimdi ben bir Tinkerer alayım da. Zaten videonun konusu Tinkerer. Ben o Tinkerer de aldım.
Aa düzelmişim. Yeah, düzeldim. Saçımı ne yazık. Saçımı Robux'suz yaptım. Bob olsa hemen bir giderdik, gösterirdim neresi olduğunu. Neyse gelelim buraya. Gel buraya. Ne almış bir dakika bakayım.
Yanımdan gider mi?
Hitman. Ve vur, hep ikisi de gitsin.
Sen
Hadi vur. Çok da sevmedim ya. Hoşuma gitmedi yani böyle.
Şundan blok kırsak.
Çok da iyi değil yani arkadaşlar. Al, alma, almak istemeyen de olur zaten muhtemelen.
Alacağım ama. Ya niye benim o ya bir daha oynamayacağım bu oyunu.
Yani. Arkadaşlar devam ediyoruz. Önce bitireceğim videoyu.
Ya.
Gelin buraya. Hiç ölmeyeceğim bu video arkadaşlar. Sınırsız olacak.
Bu oyunu hiç sevmedim ben.
Gel buraya. Bittin lan. Uçur şunu. Nere? Oha.
Videoyu bitiriyorum arkadaşlar burada.
Teleport almış. Gel buraya.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Hayır hocam. Hayır.
Görüşürüz. Bir bakalım da karakterimize.
Ölemem. Gökalp ne diyorsa arkadaşlar lütfen video dislike atmayın Gökalp'in sesi için. Lütfen benim kardeşim yani öyle bir şeyler yapıyor. Gel buraya. A, a.
Disiplinli ben zaten.
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ne açıldı? Arkadaşlar. Koş. Ne oldu? Arkadaşlar. Ama az kişi var. Olsun. Gidelim ben size. Ya. Olmadı.
Beni nereden vurdu?
Arkadaşlar video bu kadardı. Yanlışlık eden yazmıştım yanlış. Arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eymen üstte. <laughs> Dans ediyor. Videodan bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.